Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Ben Fatma Hoca, Fatma Yaman Şirin. Bugün sizlerle birlikte Hoca Kafası stüdyolarında program geliştirme, sınıf yönetimi ve materyal tasarımı derslerin videolarını çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Biz heyecanlıyız. Eminim ki sizler de 2024 KPSS için sabırsızlanıyorsunuzdur. Peki dersimizi geçmeden önce ben size eğitim bilimleri hakkında şöyle genel bir bilgilendirme yapacağım. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki eğitim bilimlerinde toplamda 80 tane soru var arkadaşlar. Peki bu 80 sorunun içerisinde program geliştirmeden her sene 5 soru, sınıf yönetiminden 4 soru, materyal tasarımından da arkadaşlar 4 soru gelmektedir. Yani biz sizlerle birlikte toplamda 80 sorunun içerisinden 13 soruda 13'te 13 yapmaya çalışacağız. Peki senelerdir bu dersi hem yüz yüze hem de online anlattığımda öğrencilerden derse başlamadan önce bu dersle ilgili duygu ve düşüncelerini soruyorum. Sizlere de soruyorum arkadaşlar. Program geliştirme sizce nasıl bir ders? Peki daha önceden aldığım dönütleri hemen sizlerle paylaşayım. Sizler de oturduğunuz yerden eminim ki aynı benzer dönütleri verdiniz. Hocam bu ders çok sıkıcı. Bu dersi anlamlandırmakta güçlük çekiyoruz. Yapılandırması çok zor. Soruyla ifade edilenin ne demek olduğunu anlayamıyoruz gibi dönütler alıyoruz arkadaşlar. Peki öncelikle bu derste başarılı olmak için arkadaşlar derse karşı olan ön yargımızı yıkmamız gerekiyor. Başarmanın en önemli kuralı arkadaşlar yola çıkmak ve yola çıktığımızda inanmak. Peki şu an biz sizlerle birlikte bir yola çıkıyoruz ve ilk adımı atıyoruz arkadaşlar. Bu dersi yapabileceğimize inanıyoruz. Bu ders ne kadar soyut olursa olsun biz o soyut olan dersi somutlaştıracağız, basitleştireceğiz ve sınava girdiğinizde eminim ki program geliştirmede hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Peki ilk yapmamız gereken demek ki dersi çok iyi ne yapmak arkadaşlar? İrdelemek. Peki bunun dışında her ünite sonunda arkadaşlar, tahtada ünitelerimizi biraz sonra tanıtacağım size. Her ünite sonunda sizlerle birlikte yazmış olduğumuz kitabın arkadaşlar içerisinden soru çözümleri yapacağız. Çıkmış sınav sorularına atıflarda bulunacağız. Hep birlikte ne yapacakmışız? Demek ki dersimizi çok güzel harmanlayacağız ve başarıyı elde edeceğiz. Peki onun dışında arkadaşlar video ders notlarımızla anlatacağımız dersler birbiriyle örtüşecek. Elinizdeki notlardan bizleri ne yapabileceksiniz? Takip edebileceksiniz. Peki o zaman gelin bakalım program geliştirme dersinin içeriğine bakalım.
Program geliştirmeden her sene ÖSYM 5 tane soru soruyor arkadaşlar. Peki bu 5 sorunun içeriğine baktığımızda ilk ünitemiz temel kavramlar. Temel kavramlardan ÖSYM her sene bir veya iki tane arkadaşlar soru soruyor. Yani bir tane soru banko, ikinci soru bazen sürpriz olabiliyor. Peki öğretmenim 5 sorunun bir tanesi birinci ünitedeyse, hatta ikincisi gelebilecekse demek ki temel kavramlar ünitesi önemli bir ünite. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar, program geliştirmede temel kavramlar ünitesi olmadan diğer ünitelere ne yapamıyoruz? Geçiş yapamıyoruz. Peki temel kavramlarda biz neyi konuşacağız? Önce diyeceğiz ki davranış nedir? Öğrenme nedir? Yaşantı nedir? Birazcık Yılmaz Hocam'ın anlattığı derse değineceğiz. Bakın demek ki program geliştirme öğrenme psikolojisiyle ilişkili. Peki ardından eğitim ve öğretim tanımı yapacağız. Özellikle de eğitimin ve öğretimin ortak noktası nelerdir? Farklılıkları nelerdir? Bunlara bakacağız. Buradan daha önceden soru geldi çünkü. Eğitim türleri diyeceğiz arkadaşlar. Eğitim türlerini üçe ayıracağız. Formal eğitim, informal eğitim ve sargın eğitim şeklinde. Hatta sonrasında formal eğitimi de kendi içerisinde örgün ve yaygın eğitim diye arkadaşlar ikiye ayıracağız. Yaygın eğitimin alt dallarını, örgün eğitimin alt dallarını tekrardan ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. Demek ki program geliştirmede bizler bütünden parçaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Genelden özele doğru gidiyoruz. Mesela ÖSYM bize şöyle bir soru sormuştu arkadaşlar. Bir bankada yeni bir uygulama başlatılmıştır. Yeni uygulamaya banka çalışanlarının uyum sağlayabilmesi için banka çalışanlarına 7 hafta boyunca yeni uygulamayla ilgili arkadaşlar eğitim verilmiştir dedi. Peki bu banka çalışanlarına verilen eğitim türü aşağıdakilerden hangisidir dedi. Peki banka çalışanlarına verilen eğitim türümüz tabii ki de arkadaşlar hizmet içi eğitim. Peki hizmet içi eğitim hangi eğitimin içerisinde arkadaşlar? Formal eğitimin içerisinde ve yaygın eğitimin içerisinde. Demek ki benim sorularım genelden özele doğru gidecek. Peki eğitim türlerini hallettikten sonra eğitim ve kültür ilişkisine bakacağız. Kültürün alt dallarından bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte kültürleşme, kültürlenme, kültürel şok, kültürel emperyalizm gibi kavramlarımızdan bahsedeceğiz. Peki ÖSYM bununla ilgili bize daha önceden şu tarz sorular sordu. Dedi ki Muğlalı olan Efe Amerikalı Sally ile evlenmiştir dedi. Amerikalı Sally'e zeybek oynamayı öğretmiştir. Sally ise Efe'ye arkadaşlar salsa yapmayı öğretmiştir dedi. Peki bu karşılıklı olan etkileşim kültürün hangi kavramıyla açıklanır dedi. Cevabımız kültürleşmeydi. Demek ki kültür ve kültürün alt dalları bizim için arkadaşlar önemli. Peki sonrasında birinci ünitede programlama nedir? Planlama nedir? Bunu konuşacağız. Programlamayı biliyorsunuz ki Talim Terbiye Kurulu yapıyor. Planlamayı ise siz değerli öğretmenlerim yapıyorsunuz. Peki sonrasında ders programı nedir? Eğitim programı nedir? Öğretim programı nedir? Ders planı nedir? Ünitelendirilmiş yıllık ders planı nedir? Bunları konuşacağız. Ve onun sonrasında program türleri diyeceğiz. Posner'ı ne yapacağız? Anacağız. Peki program türleri bizim için önemli arkadaşlar. Geçen sene de buradan soru geldi. Peki Talim Terbiye Kurulu'nun Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan programa biz resmi program diyoruz arkadaşlar. Yani Ankara'da TTK'da hazırlanan programımız. Peki resmi programın okulda, sınıfta öğretmenin elinde hayat bulmasına, yani sınıfta öğretmenin çocuklara uygulamasına, uygulamadaki program. Peki resmi programda yer almasına rağmen çeşitli sebeplerden dolayı bir öğretmenin o programı sınıfta uygulamamasına biz ihmal edilen program diyoruz. Peki resmi programda olmamasına rağmen ihtiyaçtan dolayı bir öğretmenin planlı programlı bir şekilde programa yeni şeyler eklemesine ise ekstra program diyoruz. Peki öğretmenim, resmi program sınıfta uygulanırken plansız programsız bir şekilde ortaya çıkan her türlü etkinliğe ise biz örtük program diyoruz arkadaşlar. Yani Posner'ın program türleri bizim için önemli. Peki öğretmenim, geldim son başlığımız birinci ünitede eğitimin işlevleri. İşte eğitimin toplumsal işlevi, bireysel işlevi, ekonomik işlevi, bir de gizil işlevinden bahsedeceğiz ve ilk ünitemizi bitireceğiz bakın. İlk ünite bittiğinde derin bir nefes alacaksınız çünkü diyeceksiniz ki biz çok kavram öğrendik. Yani demek ki burası birazcık daha kavramlardan ve terimlerden oluşan bir ünitemiz. Peki birinci ünitede mihenk taşını attık. Geldim ikinci üniteye. Peki ÖSYM her sene buradan arkadaşlar bir tane soru soruyor. Peki burada program geliştirmenin kuramsal temellerine baktığımızda işte bireysel temel, toplumsal temel, tarihi temel, konu alanı temeli gibi temellerimiz var arkadaşlar. Peki ilk 5 temelimizden soru gelmiyor. Sorunun geldiği temellerimiz psikolojik temel ve en önemlisi ise felsefi temeller arkadaşlar. Peki felsefi temellere geldiğimizde 2 alt başlığımız var ve çok ayrıntılı olarak işleyeceğimiz bir başlık. Felsefi akımlar ve eğitim felsefeleri. Felsefi akımlarda idealizmden, realizmden, pragmatizmden, hümanizmden ve naturalizmden bahsedeceğiz. Felsefi akımlar bizim eğitim paradigmaları dediğimiz eğitim felsefelerinin oluşmasını sağlıyor. En gelenekselden en çağdaşa doğru eğitim felsefelerini ne yapacağız arkadaşlar? Sıralayacağız. Daha önceden çıkmış sınav sorusuydu arkadaşlar. En gelenekselden en çağdaşa doğru ya da en çağdaştan en geleneksele doğru eğitim felsefelerini sıralamamızı istemişti. Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık. Peki benim burada eğitim felsefeleri anlatacağım ama bu dersimiz Gazi Hocam'ın anlatacağı öğretim yöntem ve teknikleri dersiyle de ilişkili arkadaşlar. Çünkü burada mesela şöyle diyecek bize. Diyecek ki matematik öğretmeni Güven Hoca çocuklara permütasyon, kombinasyon konularını sadece sunu stratejisiyle, anlatım tekniğiyle anlatmaktadır. Ve tahtaya yazdığı soruya doğru cevabı veren öğrenciye yüksek puan, yanlış cevabı veren öğrenciye ise düşük puan, hatta ceza vermektedir dedi. Peki burada Güven Hoca'nın içinde bulunduğu eğitim felsefesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cevabımız tabii ki de arkadaşlar esasicilik oluyor. Peki bu sorunun ilk boyutu. İkinci boyutu ise arkadaşlar esasicilik eğitim felsefesine göre öğretmen aşağıdaki yöntem tekniklerden hangisini kullanabilir, hangisini kullanamaz gibi öğretim yöntem teknikleri dersine ne yapıyor arkadaşlar? Atıfta bulunuyor. Demek ki bizim için burada önemli olan nokta eğitim felsefeleri arkadaşlar. Peki ikinci üniteyi hallettik. Geldim üçüncü üniteye bakın. Üçüncü üniteye baktığımızda program geliştirme basamakları. Peki program geliştirme basamaklarına baktığımızda arkadaşlar bizim 3 tane ana başlığımız var. Diyor ki program geliştirme gruplarının oluşturulması, programın planlanması, bir de program geliştirme süreci arkadaşlar. Peki biz burada bakın İlk iki basamaktan çok fazla soru gelmedi. Gelmesini de beklemiyoruz. Peki soru nereden geliyor arkadaşlar? Üçüncü basamağımızdan, yani program geliştirme sürecinden. Peki ilk basamak program geliştirme grupları. Biz burada sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki Talim Terbiye Kurulu'nun içerisine gireceğiz. Karar Koordinasyon Grubu'nun üyeleri kimlerdir? Görevleri nelerdir? Çalışma grubu üyeleri kimlerdir? Danışma grubu üyeleri kimlerdir? Nasıl çalışırlar? Hangi görev ve sorumlulukları var? Bunları konuşacağız. Ardından programı planlamaya başlayacağız. Akış şeması, pert işlem ağı ya da işlem zaman çizelgesini bir irdeleyeceğiz.
Sonrasında program geliştirme süreci diyeceğiz. Program geliştirme sürecini ÖSYM daha önce karışık halde verdi arkadaşlar. Doğru sıralamanızı istedi. 7 tane basamaktan oluşuyor. Birinci basamağımız ihtiyaçların belirlenmesi. 2. Programın tasarlanması. 3. Programın hazırlanması. 4. Programın pilot bölgelerde uygulanması. 5. Pilot bölgelerden dönüt düzeltme yani değerlendirmenin alınması. Ardından programın tüm yurda yaygınlaştırılması, son olarak da süreklilik kazandırma arkadaşlar. Peki burada soru program geliştirme sürecinden geliyorsa arkadaşlar, bu süreçte bakın ihtiyaç belirleme diye bir başlık atacağız. Peki ihtiyaç belirlemeye geçtiğimizde arkadaşlar bizim ihtiyaç belirleme yaklaşımları ve tekniklerimiz var. Mesela analitik yaklaşım, sonrasında betimsel yaklaşım, farklar yaklaşımı, kritik dönem yaklaşımı gibi yaklaşımlarımız var. Peki onun dışında Delphi dediğimiz uzmanlardan alınan görüşlerin olduğu bir yaklaşımımız var. Sonrasında arkadaşlar Pragul-Dakum, meslek iş analizi gibi nelerimiz varmış? Bizim tekniklerimiz varmış. Peki ÖSYM ihtiyaç belirleme yaklaşımları veya tekniklerinden soru sorabiliyor. Yani bu başlığımız bizim için önemli. Peki ihtiyaçları belirledik. Artık biz ne yapacağız? Programı tasarlamaya başlayacağız. Peki tasarlarken de karşıma şunlar geliyor. Program tasarlama modelleri. Peki program tasarlama modellerini eğitim felsefeleriyle, şuradaki gördüğümüz eğitim felsefeleriyle içselleştireceğiz arkadaşlar. Mesela diyeceğiz ki konu merkezi tasarım modellerinde esasicilik ve daimicilik eğitim felsefesi vardır. Yani bu felsefenin özelliklerini ben burada ne yapacağım? Tasarıda kullanacağım. Peki öğrenci ya da birey merkezli, öğrenen merkezli tasarım ise arkadaşlar ilerlemecilik eğitim felsefesini baz alır. Biz burada bunları ne yapacağız? İrdeleyeceğiz. Mesela birey merkezi de çocuk merkezi tasarım, yaşantı merkezi tasarım, hümanist tasarım. Peki romantik radikal gibi arkadaşlar tasarımlarımız var. Bu tasarımların birbirleriyle ortak noktaları nelerdir? Farklılıkları nelerdir? Bunlara bakacağız. Sonra üçüncü tasarım modelimiz var. Sorun merkezi, yani toplum merkezi. O da yeniden kurmacılık eğitim felsefesiyle arkadaşlar ortaya çıkan bir tasarım modelidir. Burada da çekirdek tasarım modeli, yeniden kurmacılık tasarım modeli gibi modellerimizi işleyeceğiz. Peki programı tasarladık. Artık ben neredeyim? Üçüncü basamaktayım. Yani programı hazırlayacağım. Programı hazırlarken de programın 4 tane öğesi karşımıza çıkacak. Hedef, yeni ismiyle kazanım.
İçerik, tema, konu, eğitim durumları, bir de sınama durumları arkadaşlar. Peki biz burada programın öğeleri üzerinde özellikle hedef kazanım ve içerik üzerinde duracağız. Peki hedef kazanımda dikey hedefler ve yatay hedefler diyeceğiz. Sonrasında da bilişsel hedefler diyeceğiz. Bloom taksonomisini işleyeceğiz. Peki Bloom taksonomisini bir de nerede göreceksiniz? Öğretim yöntem teknikleri dersinde. Demek ki bakın gene ÖYT ile ne yapıyoruz arkadaşlar? İşbirliği yapıyoruz. Duyusal ve psikomotor hedefleri de konuşacağız. Peki sonrasında hedefleri konuştuktan sonra içerik düzenleme yaklaşımları diyeceğiz. Yani bir hedefe yönelik arkadaşlar bir konu oluşturulurken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Neye göre içerik oluşturmamız gerekiyor? Buna bakacağız. İçerik düzenleme yaklaşımları da tasarlama modelleri gibi kendi içerisinde üçe ayrılacak. Bunlarda da işte konu merkezli içerik düzenleme yaklaşımları, öğrenci merkezli içerik düzenleme yaklaşımları, bir de arkadaşlar sorun merkezli içerik düzenleme yaklaşımları diyeceğiz. Peki eğitim durumları ÖYT dersinde, sınama durumları ise arkadaşlar ölçme değerlendirme dersinde karşınıza gelecek. Yani biz programın hazırlanmasında kendi dersimiz adına hedef ve içeriğe bakacağız. Peki programı hazırladık arkadaşlar. Hazırladıktan sonra artık biz pilot bölgelerde programı uygulamaya başlayacağız arkadaşlar. Pilot bölgelerde program uygulanacak. Ardından bir dönüt alacağız. Değerlendirme yapacağız. Değerlendirme olumlu çıkarsa tüm yurtta programı yaygınlaştıracağız. Son olarak da ne yapacağız arkadaşlar? Süreklilik kazandıracağız. Peki burada bir de şuna değinmek istiyorum. Program geliştirme sürecinin tüm basamaklarında TTK dediğimiz yani Talim Terbiye Kurulu, Milli Eğitim Bakanlığı sorumludur. Yani demek ki program geliştirme sürecinin tüm aşamalarında TTK karşımıza çıkıyor. Peki siz değerli öğretmenlerim bu programa ne zaman hayat veriyorsunuz? Pilot uygulamadan sonra da arkadaşlar biz öğretmenlerle programı ne yapmaya başlıyoruz? İrdelemeye başlıyoruz. Peki değerli öğretmen arkadaşlarım, program geliştirme dersimizin içeriği böyle. Peki zor muymuş size soruyorum. Hala zor diye düşünenleriniz var. Zor değilmiş hocam, bir avazda biz bitireceğiz bu dersi diyenleriniz var. Eminim ki arkadaşlar bir solukta, bir çırpıda bu dersi halledeceğiz. Dediğim gibi dersi anlamadığınız noktada videoyu destekleyen ders notlarımızdan yararlanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar Instagram hesabımdan bana yazıp hocam şu konuyu anlamadım, burada şu örneği vermişsiniz ama ne demek istediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar.
O zaman hedefimiz program geliştirmede 5'te 5 yapmak, programdan sonra sınıf yönetimi ve materyal tasarımı ile yolumuza devam etmek. Hadi bakalım o zaman ilk konumuzla derse başlayalım.